Arkadaşlar hello. Herkese yeni bir gezi videosundan selamlar. Öncelikle şeyden başlamak istiyorum. Yüzüme ne yaptığıma bakın. Hani benim yanaklarımda hiçbir şey yoktu. Yani buralarım vardı okey de buralarımda bir şey yoktu. Ben geri zekalı gibi gittim. Şey sürdüm yüzüme. Önce niasinamid var ya The Ordinary'nin. Onu sürdüm. Ondan sonra gittim güçlü bir sivilce kremi daha sürdüm yüzüme. Ha, bu arada makyaj yapıyoruz yani hazırlanıyoruz şu an. Birlikte siz de hazırlanıyorsunuz mecbur. Ondan sonra salak. Niasinamid zaten güçlü bir serum. Ki benim yüzüm zaten çok hassas. Sonra ben geri zekalı gittim şey sürdüm. İşte o sivilce kremini sürdüm. Ama yüzüm nasıl yanıyor? Bu arada bak şu an mesela basic bir nemlendirici sürsem bile mesela şu Yves Rocher'in nemlendiricisini dahi sürsem ve yüzüme dokunsam yüzüm kıpkırmızı oluyor. Yani bu hal ne? Yüzümü muhtemelen bariyerini deştim muhtemelen. Ondan sonra her yerde bariyerlere karşıyım. Neyse. Yüzüm finalde bu halde işte. Dün sadece sivilcelerimin üstüne şey sürdüm. Sivilce kremi sürdüm. Benim akıllanmazlık seviyesi. Bırak bir şey sürmedi. Ki zaten benim cildim çok hassas. Gördüğünüz gibi alerjim var yani birçok şeye. Birçok şey değil de cildim hassas yani. Ondan sonra öyle anlayacağınız cildimin ağzına sıçtım. O yüzden çok bir şey sürmemeye çalışıyorum. Şey olarak böyle ağır şeyler sürmemeye çalışıyorum. Ve güneş kremi falan da sürmüştüm ki o gün güneş de yoktu. Yani bu arada mangala, barbeküye gidecektik. Mangala değil, barbeküye gidecektik. Ve yeni bir şeye başladım. Bunu Almanya'dan aldım. Douglas'ın yüksek korumalı güneş kremi. Çok uygundu. Ne kadardı? 5-6 euro falandı galiba. Öyle bir şey. Şu an var ya cayır cayır yanıyor yüzüm. Ondan sonra gidecektik. Okullar falan tatil olunca artık kar sebebiyle. O yüzden 2 gün sonraya ertelemeye karar verdik. Bugün de Perşembe. Biz normalde Salı günü gidecektik. Olmadı. Olsun yani, kısmet değilmiş. Bugün de zaten hava çok güzel değil. Zaten kışın mangal yapılır mı? Bence yapılmaz. Ama işte. Yani zaten şuramdaki sivilceyi de sıktım. Tülin Şahin'im artık. Biliyorsunuz. Bu şekilde. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Görüşmeyeli bayağıdır video atmıyorum. Almanya vlogum teknik aksaklıklardan dolayı maalesef atılmayacak arkadaşlar. Çok üzgünüm ama olsun, neyse. Başka bir şeye kısmet artık.
Ne yapalım? Olmadı. Şimdi şöyle takılarımı takayım biraz şey emilirken. Baksanıza, sizce bu normal mi? Bence değil yani. Tatsız. Yani böyle de çıkmak istemezdim ama ne yapayım dedim. Makyaj yaparken çekmeyeyim. He, bu arada ben hevesli hevesli şeyi çekiyordum. İşte çok güzel gözüküyor dışarısı. Şöyle kar yağıyor, böyle kar yağıyor. Al sana çok güzel gözüküyor. Her yer kapandı. Gidemedin ondan sonra. O videoları da böyle koyarım. İzleriz. Yan yana koyabilsem aslında değil mi? Hem onu izlesek hemen makyaj yapabilsem çok güzel olurdu yani. Günaydın. Arkadaşlar bütün günler torbaya girdiği için biz dolayısıyla bugün ay sivilcem çıkmış. İstanbul'da yaklaşık 5 ilçede okulları tatil ediyorlar ve biz bugün mangal <laughs> yapmaya gidiyoruz. Hadi hadi ben şimdi kahvaltı falan edeyim. Hazırlanayım. Şu an saat 12:10 falan geçiyor. Bir de çıkmış olmam lazım. İnşallah çıkarım. Hadi görüşürüz. Ya arkadaşlar şu havaya bakın. Bu havada evde oturup overthinklemek varken <laughs> of çok güzel ya yo. Ya bir de bir şey diyeceğim. Siz de böyle hani kar lapa lapa yağarken kendinizi böyle bir kar küresinin içinde hissediyor musunuz? <laughs> Yoksa
Neyse arkadaşlar, bugün de böyle geçmişti işte.
Neyse şimdi hızlıca chill bir böyle biraz şey makyaj yapacağım. NYX'in şu kapatıcısını Almanya'dan 12 euroya aldım. 12 çarpı 37 yaptığınız zaman ne kadar yapıyor? Yani asla buradaki fiyatını yapmıyor. Çok sinirlerim bozuldu dolayısıyla. Bazı şeyler daha pahalıydı. Okey. Şunları kapatmam şart yani. Bugün bunları kapatmadan dışarı çıkamam. Bu arada ben doğru şey mi almışım? Hani içinde C vitamini bilmem ne falan olanlar varlardı ya. <laughs> Varlardı ya. O mu sizce bu? Şu. Galiba o ya herhalde. Ne bileyim, anlamadım. Concealer serum falan diyor ya. Odur belki. Alnıma normalde sürmem. Ama çok kötü gözüküyor yani. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şu sivilcelerin haline bak. Ben sivilcelerin neden çıktığını anladım zaten. Birkaç gün sonra okul açılacak. Pazartesi günü. Biz dediler çıkalım. Hadi biz çıkalım artık yani falan. Ben ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Bir de şuram kurudu. Kurudu yani. İnanamıyorum gerçekten. Ne yaptım cildime? Düzelteceğim diye.
Neyse, o yüzden her bulduğunuz ürünü sonuç olarak kullanmayın. Salak gibi, benim gibi yani. Bir cildiniz yanıyorsa kullanmayın yani, değil mi? Devam etme. Yok inat. İnat ettim ya. Kullandım işte, al. İnadın sonucu bu. Neyse tamam, toparlayacağız. <laughs> Sakin olun. Şöyle fıt fıt. Okey, bunu dağıttım. Şimdi bir pudra geçeceğim. Pudranın markasını şu an hiç hatırlamıyorum ama make-up bir şey bir şey. Yani Gratis'ten almıştım. Çok müthiş bir marka değil. Bildirim geldi. Bu arada Almanya nasıl geçti? Almanya çok güzel geçti. Biz uygun bilet bulup gitmiştik Almanya'ya arkadaşımla birlikte. Gerçekten güzel geçti. Bir günde Viyana'ya gittik. Viyana için bir gün asla yeterli değilmiş. Bunu anladım. Ya zaten bunu gitmeden önce de biliyordum açıkçası. Hani ama en azından <laughs> hani biz ilk kez yurt dışına dışarı çıkıyorduk falan. İlk kez yurt dışına çıkıyorduk. Benim ilk kez değil ama arkadaşımın ilk kezdi ve kendi başıma benim de ilk kezdi zaten. Ondan sonra yurt dışına çıktığım dediğim yer de şey ama Bulgaristan yani. Hani zaten köye gidiyorsun, anladın mı? Nerenin yurt dışısı yani. <laughs> Ondan sonra hani direkt şey yapmayalım istedik. Avusturya'da da mesela bir gün kalabilirdik Viyana'da. Ama kalmayalım dedik. Hani ne oldu? Biz gene otelimize dönelim. Hani bulmuşuz bir yer falan gibi düşündük. Ondan sonra öyle yaptık yani. Ben bu arada kirpiklerimi de ayırmaya başladım. Bunu yaptığımdan beri çok daha güzel oluyor. Yani rimelim çok daha güzel oturuyor. Neyse, çok güzeldi arkadaşlar. Çok uyguna şey yaptık. Biz 6 gün kaldık ve 300 euro falan harcadık total yani ben. Ki işte ay hani ona buna hediye bilmem ne birkaç kuzenime falan istediği şeyi falan aldım. Kendime güneş kremidir, odur budur onu aldım. Ona rağmen yani öyle harcadık. İyi yani. O yüzden bence hani 300 lirayı biriktirilebilir bir para. Uber ulaşılamayacak bir para değildir diye düşünmekteyim. Bilmiyorum, günümüz koşullarında Uber bir para da olabilir yani artık biliyorsunuz sınıf farkı ortadan kalktığı için. Şimdi ben şöyle biraz, biraz allık sürüyorum, tamam mı? Ondan sonra abi <laughs> ondan sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Hı, çok kötü oldu. Çok sürüyorum ama çok hoşuma gidiyor ya. Allık sürmek çok hoşuma gidiyor.
Bir geldi sandım. Sonra biraz highlighter. Ah, telefon çalıyor. Ufak bir telefonum çaldı. Neyse, highlighter sürüyorum daha sonra. Highlighter'ım da şu. Bunu ilk highlighter'ımı ben böyle aldım bu arada. Hani bu benim ilk highlighter'ım ve kaç senedir kullanıyorum. Yani muhtemelen lise 1'deyken falan almışım. Şu an üniversite 2'deyim. Üniversite 2'deyim sayılır, evet. <laughs> Çünkü üniversite 1'deyim ya. Bir sene de hazırlık okudum falan. Neyse, bu <laughs> oversharing şeyleri. Pastelin Sunlight'ı. Müthiş. Müthiş, gerçekten bitmiyor. Ve çok da güzel, hani böyle sim sim de durmuyor. Şimdi bunu sürüyorum, tamam mı? Normalde bir tur daha şey geçiyorum ben. Bir şey diyeyim, kamerada bu kadar yoğun çıkıyor ya. Normalde asla bu kadar yoğun çıkmıyor yani. Normal gayet birkaç kat daha <laughs> sürebiliyor. Neyse arkadaşlar, Almanya çok güzeldi. Sonuç olarak sınıf farkı da orada, bunlardan bahsediyordum. <laughs> Ortadan kalktığı için bilmiyorum yani kime göre uygun. Şimdi bizim ailemizin bütçesine göre tam çok uygun değil yani. Aşırı bir uygunluk söz konusu değil. Ama şey de değil yani. Türkiye'de bir haftalık bir tatille karşılaştırdığın zaman uygun. Hı. İstanbul'da yani, Türkiye'de dediğime bakmayın. İstanbul'da salak mıyım ben? Şeyde yani Bodrum'da falan. İşte ne bileyim Antalya, Bodrum. Arkadaşlar 4 kişilik bir aile 100 bin liraya şey yapıyor. Flormar'ın şusunu sürdüm. Bunun numarasını falan 07 numaraymış. Annemden araklamıştım. Çok pahalı arkadaşlar. Yurt dışında, ay yurt içinde tatil yapmak. Sonra o yüzden insanlar yurt dışını tercih ediyor doğal olarak. Bu arada arkadaşlarım da üstten mesaj atıyorlar. Saat 2 oldu. Artık gitmiyor muyuz falan gibisinden. Gidiyoruz arkadaşlar. Sakin olun. Ben hızlıca rimelimi falan süreyim. Sonra artık arabada buluşalım. Arkadaşlar kirpiklerime bakın. Yani bunu da şimdi söylemeden olmaz. Firework. Gerçekten müthiş. Müthiş bir maskara. Asla akmıyor. Ben Sephora'nın maskaralarını da kullandım ama full akıyordu. Ama bu akmıyor. Çok güzel. Bir de kirpiklerimi taradığım için çok güzel ayrılıyor. Tel tel ayrılıyor. Neyse hızlı hızlı süreyim. Çünkü ben konuşmaya başlayınca susmuyorum. Sus yani artık. Bu arada Almanya'dan bir ruj aldım. Şu DM'den Alvedere'nin sadece 3 euro 90 küsür liraya falan yapıyor yani. Ruj tonuna bakar mısınız? Müthiş. Müthiş. Gerçekten müthiş. Dur numarasını da söyleyeyim. 46 numarası. Belki Almanya'da olan varsa. Ay konuşamadım. Aldırın. Öyle. Artık arabada görüşelim.
Hello arkadaşlar, biz arabadayız. Evrim'i alacağız. Evrim kim diye soracak olursanız Barkın'ın kız arkadaşı. Barkın kim diye <laughs> soracak olursanız benim arkadaşım. Değil mi aşkım? Heyecanlı mısın?
Ya.
Mangalı yapabileceğini düşünüyor musun? Ben düşünmüyorum çünkü.
İlk defa yapmıyoruz.
Ben aç kalacağımızı düşünüyorum. Şahsi fikrim bu yönde.
Kim bu? Bağlanmaya çalışıyor.
Neyse ki salatayı ben yapıyorum. Neyse ki. Salata yiyebileceğiz yani.
Işık var.
Hop hop hop. Geri zekalılar. Sen de biraz sakin misin?
Işık var ama.
Sen de Türkiye'de yaşıyorsun.
Bana
Biz Migros'tan alışverişimizi yaptık. <laughs> Şu anda neredeyiz aşkım?
Evet, bilmiyorum.
Neyse şu an Riva'ya doğru gidiyoruz. Daha henüz etlerimizi de almadık ve kasaptan alacağız. Yani umuyoruz ki kasap açıktır, yoksa geri döneceğiz. Eren dönecek yani. <laughs> Öyle bu şekilde. Bu arada burada her yerde kar var. Saçma sapan. Biz geldik.
Bugünkü vlogumuzda hemen çıkıyorsun buradan.
Evet, bugün geldik.
Çıkıyorsun. Nereden çıkarsan çık.
Sobamız da var. Çok cute bir yere geldik.
Çıkıyorsun.
Buraya Evrim'in bağlantıları <laughs> sayesinde geldik. Şöyle bir dereyi göster aşkım.
Nasıl oldu?
Çok güzel dere kenarı kışın. Sobamız var, yanımızda kestanemiz var, etlerimizi aldık. Birazdan abi de bize şimdi şey yapmaya başlayacak. Mangalı yakmaya başlayacak. Ondan sonra biz de etlerimizi yapmaya başlayacağız. Evet, Eren'im Ko ve Barkın. <laughs>
Barkın Can.
Ve Barkın Can.
<laughs> Barkın Can.
Erenko ve Barkıncan. İnce ayar yapamadım ben.
Şu an bir şeyler yapıyorlar da umarım yemek yeriz arkadaşlar. <laughs> Ay, ben de video çekiyorum. Evrim de salata yapıyor. Ben de biraz kestaneleri şey yaptım. Ben bu ekibin video çekme şeyindeyim.
Oha, farkında mısın nereden Kestanelerimiz şaka mı? Bir de burada 150 bin tane kedi var arkadaşlar. Yani bir saattir bunlarla uğraşıyoruz. Her şeyin üstüne atlamaya çalışıyorlar ama şu an pek bir şey yapmadılar yani. Hayır kanka.
O buranın.
O da İsmet'inki.
Ben mavi ince bıçağı ben getirdim.
O da İsmet'inki.
Senin salata kestiğini vardı.
Bu da İsmet'in. Tabak da İsmet'inki. Kap seninki.
İsmet'in tabağı orada ama.
O tabağı alacaksın ama Barkıncan yani. Köpek bir şey yapmayacak seni.
Kanka köpek gitti ya, yemiyor.
Köpek bir şey yapacak demiyorum ben. Soğuk. İsmet böyle temizlememiştir burayı.
Bence de.
Aşkım kaçıncı ıslak mendil?
Kanka gerçekten.
Yalayacağız mı masayı amına koyayım?
Kanka bu ıslak mendili az önce açtım.
Çıplak mı uyuyacağız üstünde? Niye bu kadar siliyorsun?
<laughs> Yarısına geldi.
Arkadaşlar sadece masayı sildiğimi düşünüyorsunuz ama
Sigaraları bile siliyor, farkında mısın?
Kanka o önemli.
sigaraların üstü yağ.
Çok teşekkürler. O sucukları şey yaparken aldım.
Yavrum şunda bir paket var.
Şunu çıkartabilirim.
Heh, heh. Ya sen mükemmel bir zeka yapısına sahip bir insansın. Ben sana yumruk attım değil mi? Aynen.
Ama yandım aşkım, bacaklarım yandı.
Masayı çekecek misin?
Arkadaşlar ben bütün oyunlarda kaybettiğim için oyun kısmını çekmedik. <laughs> Bugünkü kazananımız Barkın oldu. Bütün Monopoly'de de kazandı. Şeyde de kazandı. Mobil'de de kazandı. Şimdi burası artık göt kesiyor şakasız. <laughs> O yüzden yani soba da etki etmiyor. Biz de çadırımızı toplayıp gitmeye karar verdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka vloglarda görüşürüz. <laughs> Kanka bir daha.
Orada ne var alacağımız?
Başka vlog. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka vloglarda görüşürüz. Aşkım görüşürüz. Ya salak mısın?
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi pulumuzu pırtımızı toplayıp gidiyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka vloglarda görüşürüz. Hadi görüşürüz. <laughs>